Şimdi halka atma oyunu oynuyoruz iki gençle. Burada numaralar var.
Gomis ve Icardi.
Tamam mı? Şimdi sırayla atıyorsunuz. Tamam, ben şimdi hakemim. Numaralara bakacağım. Şimdi senin adın ne Alperen?
Gomis.
Gomis oluyorsun.
Icardi.
Icardi oluyorsun. Tamam. O şekilde oyun başlıyor. Bakalım kim kazanacak. Evet.
Ama baba Alperen atarken böyle o yapıyor.
Tam elini uzatabilirsin. Geride bekliyorsunuz. Elinizi uzatabilirsiniz. Hadi bakalım, puanlar başlayacak.
Hayır bak.
Hadi. 100 puanda bitiyor, tamam mı? En düşük puan burada 10. En yüksek 50.
Ya! Tencere. Tencere. Tencere tamam.
Hadi 100 puan, hızlı olun.
Ya baba.
Yavaş, sakin atın.
Çok sakin.
Aa Melih dur, 10, 20, 30, 40.
40.
Melih diğerini de at ondan sonra. Dur bekle, Melih de hakkını kullansın, tamam. Şu an Melih 40 puanda.
Yani Icardi.
Icardi 40 puanda diyelim. Tamam, doğru. Alperen hadi. Gomis. Ah!
Oh, 50 puan.
Kim o? Kim attı?
Ben mavi şey.
O 90 puan oldum Melih.
90. 90.
Melih 10 puan atarsa oyun bitiyor.
İki maç.
Ve sen 2.50 atacaksın. Hadi Gomis, Gomis. Hayır. O Icardi yine attı, kazandı.
Bir tane daha.
Bu video biraz kısa oldu. Bir tane daha oynayalım.
Evet arkadaşlar ben kazandım.
Hadi. Devam edelim. Bakayım hani yüzünü göster. Tamam. Devam et.
3 kere
Şimdi sana başarılar diliyorum Gomis.
3 kere 100 olsun.
Tamam.
Tencere tamam.
Şimdi Icardi kazandı. Şimdi tekrardan sıfırladık puanları. Kim attı onu? Melih.
10 değil 10.
Tamam.
Olsun.
Icardi 10. Gomis 0. Dikkatli atın. Dikkatli atın.
Hayır. He tamam. Baba.
Tamam, devam edin. O olsun. Siz atın atın. Ondan sonra alırsınız.
Ya ama baba.
Tamam. Hadi at.
Ya ama baba sayılmıyor.
Hadi devam edin. 0-0. Pardon. Icardi 10 puan. Hala. Devam edin. Hayır. Hadi. Ah. Ah. İkiniz de güzel kaçırdınız.
Tamam hadi.
Ya fark etmiyor ama. Fark etmiyor. Ah. Yine çok az farkla kaçırıyorsunuz, biliyorsunuz mu?
Gomis bir tane at ya, bir tane ya.
Evet.
Tabii Melih daha önce attığı için. 50.
50.
60 oldun.
60 puan kazanacağım.
Icardi 60 puan. O 50 attın. Vay, Gomis 50 attı. 50'ye 60 çok yakın. 50'ye 60, tamam mı?
Evet. Şimdi.
Bir 50 daha oyun biter. Ah. Ah, kaçtı yine.
Ver.
Ya fark etmiyor hangisiyle ha. Çok iyi, hadi. Hadi son atış inşallah. Dikkatli atın biraz.
Ya.
Ah, Menna öne geçti. <clears throat>
Tencere. Tencere.
Mennay ne yapıyorsun sen burada? Abiler oyun oynuyor. Gel böyle. Bir izleyelim abileri. Vay, 50 atıyor.
Bir tane daha atayım.
Icardi yine. Sen de at bakalım. Belki 50 atarsın. 50 atarsan
Ben birinciyim. Eşit olur bir maçta.
eşit olmuyor gibi de. Tamam. Bu oyunu da Icardi yine.
Icardi. Şimdi ortadan sıçan.
Alperen diğer oyunlarda başarılar diliyorum.
Ortadan sıçan.